Merhaba sevgili Aslan Burcu arkadaşlarım, Güneş yükselen Ay Burcu Aslan olan arkadaşlarım. Bir bakalım yirmi yedi Aralık iki Ocak arasında sizin enerjileriniz hangi yönde değişecek? Yeni yıla nasıl gireceksiniz? Yeni yılda e, beklentileriniz hangi enerjilerde olacak bir görmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Haftanın kartı oldu bu kart. Bütün gruplara geldi. Zor bir yıldı arkadaşlar. iki bin yirmi bir gerçekten zordu. Ee, ama hayat zaten inişler, çıkışlar, işte zorluklarla birlikte kolaylıklar. Ee, gece ve gündüz gibi düşünmek lazım. Yani e, bir takım zorluklar mutlaka yaşanılıyor ve yaşatılıyor. Ee, zor bir seneydi ama ben iki bin yirmi ikinin çok daha güzel bir sene olacağını düşünüyorum. Ee, sanki böyle ilahi sistemden daha çok yardım göreceğimizi hissediyorum iki bin yirmi ikide. E, meleklerin daha çok böyle iş başında olacağını hissediyorum. Spiritlerin, rehberlerin, meleklerin, yani ilahi sistemin ve ilahi sistemin kadrolarının e, farkındalığı yükselmiş kullara e, böyle biraz daha iyi davranacağını, onların müşkillerini daha kolaylıkla geçireceğini hissediyorum. Öyle de umut ediyorum ve öyle niyet ediyorum arkadaşlar. İnşallah hepimizin zorları kolay olur bu sene. Ee, bir bakalım iki bin yirmi ikinin ilk haftasının ve yirmi birin son haftasının enerjileri hangi yönde akıyor ve değişiyor, gelişiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir yere gitmekle ve taşınmakla ilgili bir karar alabilirsiniz. Bunu böyle içsel olarak sanki içinizde bir ses sürekli size oraya ait olmadığınızı ve yol, karşı tarafa geçmeniz konusunda bir takım hislere kapılabilirsiniz. Bunu bir ön sezi olarak, bir iç ses olarak deneyimleyebilirsiniz. Çünkü ziyadesiyle yorulduğunuz bir dönemden geçiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Taşınacaksınız, bir taşınma enerjiniz var. E, dünyanızı tekrar avuçlarınıza alıp bir karar vermeye çalışacaksınız. Hatta bu kararı kalbinizin iliklerinde bile hissedeceksiniz. E, bulunduğunuz yerde belki de rızkınızın kesildiğini düşünüyorsunuz arkadaşlar. E, çünkü bir fırtına uyarısı ve finansal sıkıntıları vermiş. E, alt sırada da yeni bir başlangıç yapacağınızı ve ateş enerjisine de ihtiyacınız olduğunu söylemiş. Sevgi meleği ve düşmanlıklar. Bu hafta bu kartlar hemen hemen her yere geldi. Bütün gruplara geldiler. Değnek kralı, ruh eşinizle karşılaşabilirsiniz bu hafta. Bir ruh eşi bağlantısı kurabilirsiniz. Yeni tanıştığınız birinden çok etkilenip bu olaydan korkabilirsiniz. Ee, ya da geçmişten bir ilişki e, yeniden yolunuza çıkabilir. E, bu sizi çok korkutabilir. Terk etmeye çalıştığınız bir ilişkinin tekrar ortasında kendinizi bulabilirsiniz. E, bu da sizi sanki bir karıştıracak gibi. E, fakat e, yaratıcıya güvenmeniz gerekiyor. İç sese güvenmeniz gerekiyor. Bir atalet halindesiniz arkadaşlar. Buradan çıkmanız gerekiyor. E, çok fazla zihin çalıştırıyorsunuz ve korku enerjisindesiniz. Bu korku enerjisi ve zihin çalıştırmak da artık sizi tüketme noktasına, içte, alt kimlikte bu noktaya getirmiş. Ee, bir düşmanlığa maruz kalabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen çok dikkat edin. Ee, eğer bitirmeye çalıştığınız bir ilişkiniz varsa o ilişkiden e, bir düşmanlık görebilirsiniz. Ee, hala hazırda bir ilişkiniz varsa o ilişkide böyle korktuğunuz bir takım şeylerle yüz yüze gelebilirsiniz. Bu hafta sanki ilişkilerinizle sınanacağınız ama müthiş de böyle bir hani yeniden başlama, sıfırdan başlama, yeni bir yere taşınma, yeni bir iş yapma, yeni bir şeylerle alakalı da bir durumunuz, bir enerjiniz var arkadaşlar. Çünkü bir karar haftası olacak sanki bu sizin için. Ee, korkularınız var dediğim gibi, lütfen korkmayın. Ee, finansal bir takım kaygılarınız var ama bu hafta lütfen şu içinizden gelen e, sese bir kulak verin. Çünkü bu hafta sanki iç sesiniz sizinle konuşacak, size rehberlik edecek sevgili dostlar. Bir bakalım, sevindirici başarı bilinçte. İşte dedim ya, zihne bir bakın arkadaşlar. Zihin size bu hafta yol gösterecek.
Birlik ve bütünlük, kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi artık. Kendini tam bir bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi. Arkadaşlar inşallah şifa gelecektir. Ee, şu içinizdeki sese bir kulak verin bu hafta lütfen. Temiz hava. Bedeninin yeşilliklerin, ağaçların, bitki ve çiçeklerin ürettiği bol oksijenli havayla tazelenmeye ihtiyacı var. Bugün dışarıda olabildiğince doğa ananın kucağında zaman geçir. Evini de tazelemek için perdelerini ve pencerelerini aç dedi melekler size. Sevgili dostlar, bir bakalım. Kılıçların dörtlüsü, ilahi bütünlükte kaybolmak duanın ruhundandır dedi. Kılıçların dörtlüsü bir bekleme zamanını gösterir arkadaşlar bize. Bir hazırlık sürecidir diyorum ya, yani gitmekle alakalı bir karar alabilirsiniz. Ee, bir ilişkiyle bir ilişkiye başlamakla alakalı bir karar alabilirsiniz. Değneklerin beşlisi bize dedi ki topuz kullanın ve egonuzu parçalara ayırın. Ee, bu hafta sanki egoyu değil de e, zihinde o konuşanın egonuz mu kalbiniz mi olduğunu bir ayırt etmeye çalışın. Ee, egonun dozunu lütfen çok iyi ayarlayın. Eğer kibirle karıştırırsanız düşmanlık görebilirsiniz. Ee, bunu lütfen aza indirgeyin sevgili aslanlar. Ee, egonuzun değil de gerçekten kalbinizin istediğini duymaya, dinlemeye çalışın. Kılıçların içi olanı baki mutluluğun için sevin. Bir haber alacaksınız sevgili dostlar. Ve dinarların ikilisi alametlerindeki yıldızlarla dönerim. İşte yerleşme, ev konularında e, iş, maddiyat, e, yerleşme, bir yere gitme, taşınma konularıyla alakalı kararsız bir enerjinin, bir bekleme enerjisinin olacağını hissettirdi kartlarınız bana. E, gerekirse bu haftayı bir böyle ayakta geçirebilirsiniz. Bir sonraki hafta durum biraz daha netleşecektir demek isterim. Bir bakalım sizin aklınızdaki dişil enerji sevgili aslanlar size ne söylüyor? Aklınızdaki dişil enerji size ne söylüyor sevgili aslanlar? Aklındaki dişil enerji bir konuşsun bakalım. Cennet. Sen benim cennet bahçemsin. Arkadaşlar bu hafta enerjiler hemen hemen hep aynı. Ee, bu hafta eriller çok daha şanslı sanki ilişki konusunda. Bakalım aklınızdaki eril enerji ne söylemiş size? Sevgili dişi aslanlar, bir bakalım aklınızdaki eril enerji bu hafta size ne söylüyor?
Bilmiyorum. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama demiş. İşte e, sanki karşınızda da işte egosu e, izin vermeyen, kalıplarının dışına çıkamayan, e, etrafına ördüğü zırhtan ayrılamayan e, ve böyle soğuk enerjiler çalıştıran biri var gibi. E, gitmeyin bakalım üstüne. Yani siz o konuda ego yapacak olabilirsiniz. Yapmayın, bir akışına bırakın bakalım. E, kendiliğinden neyi yapacak, neyi yapmayacak bir görün derim sevgili dişiler. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama dedi çünkü aklınızdaki eril. E, o da üçüncü gözüyle alakalı e, bir karışıklık içerisinde olabilir. E, bir şeyleri böyle seziyor, hissediyor olabilir ya da hissetmeye çalışıyor olabilir. E, hisleriyle alakalı bir takım bir sıkıntılı bir durumlar yaşıyor olabilir. E, aklınızdaki eril enerji sevgili dişiler. Şimdi diliyorum ki şifa olmuştur. Diliyorum ki almanız gereken mesajları almışsınızdır sevgili canlar. Ee, iki bin yirmi ikiye girerken tek temennim e, huzur, sağlık, mutlulukla, e, bol farkındalıkla e, gel-, gelsin iki bin yirmi iki. Zorlarımız kolay olsun. E, bize farklı farklı güzel, e, bol bereketli, huzurlu, sağlıklı kapılar açsın. Ee, İnşallah hep beraber e, millet olarak, dünya olarak, e, toplum olarak e, ve bireysel hayatlarımızda da yükseleceğimiz e, günler getirsin diliyorum. Hoşça kalın. Lütfen kendinize iyi davranın. Sizleri seviyorum.